Evet sevgili arkadaşlar, Van Gölü'nün kenarına geldik. yüzüncü yıl University Campus'tayız ve şimdi Sayın Murat Otu'lu tanışıp ondan güzel türküler dinleyeceğiz. Kendisi Van Kültür Araştırma Merkezi'nde müdürlük yapıyor. Yüzden fazla parçalar araştırıp bulmuş. Haydi hep beraber dinleyelim.
Bir çift turna gördüm hey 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 aman. Edremit üstü, Edremit üstü, o yâre ne dedim hey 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 aman. O benden küstü, o benden küstü, ayda bir selamdı hey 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 aman. Onu da kesti turnalar turnalar telli turnalar, hamamda kaynaşır çift çift kurnalar. Turnalar turnalar telli turnalar, hamamda kaynaşır çift çift kurnalar.
Deniz mi? Evet sayılır. Van Gölü geldik. Yanındayız ve sağ tarafında Murat OTO ve hoca. Ee, şu anda University Campus'tayız. Çok güzel bir manzara var. Ee, Muratcığım siz kendinizi tanıtın lütfen.
Ben e, öğretim görevlisi Murat OTO. Normalde Ziraat Fakültesi Zootekni bölümünde öğretim görevlisiyim. Ancak e, şu an yürüttüğüm görev Van Kültürü Araştırma Merkezi diye özetlediğimiz Van Gölü Çevresi Tarihi Eserleri ve Kültürel Değerleri Araştırma Merkezi Müdürlüğü'ne bakmaktayım.
Maşallah.
<laughs>
Bir anda ezberlemişim bunu.
on beş gün sürdü ezberlemem. <laughs>
Benim ezberlemem herhalde altı ay falan sürür. Şimdi müzikleriniz, e, ondan biraz bilgi vermemiz. Van'da e, çeşitler müzikler, çeşitler türküler, hatta e, kendi yaptıklarınızın müzik araştırmalar falan, bundan da biraz bilgi verebilir misiniz?
Bu araştırma merkezimizde e, yaptığımız çalışmaların bir ayağı da Van Türküleri kitabı hazırlandı. yedi sekiz yıllık bir araştırma sonucunda bu kitap çıktı.
Van türkülerin e, hem de şimdi Az- Azarbay, şey, Azerbaycan'da e, o altı sekizlik ritim doğru mu?
Can, Azer, Azeri etkisi. Evet, doğru, doğru.
O, o bizim kendi esas parçalarımıza çok benziyor. Bizim kendi e, halk parçaları.
Sizin
Hatta e, altı sekizlikten bahsederken arkadaşlarımız belki anlayabilir, bazen anlar. Bir tane örnek verelim. Değil mi?
olur tabii ki.
Ne olur? Ne olabilir?
Ee, şeyi söyleyelim. Bu Vanlıdır benim adım diye araştırmalardan çıkan güzel bir türkümüz var, altı sekizlik. Bu Vanlıdır benim adım, arşa dayandı feryadım.
altı sekizlik. Tamam.
Bu Vanlıdır benim adım, arşa dayandı feryadım, arşa dayandı feryadım. Elimden gitti muradım, yargadan alım bu Vanlı, hayranın oğlum Sivaslı. Elimden gitti muradım, yargadan alım bu Vanlı, hayranın oğlum Sivaslı.
Peki Muratcığım, şimdi e, kaç yaşında bu sevgi, bu müzikle aşk hikayeniz ne zaman başladı?
Şimdi birçok müzisyende olduğu gibi çocukken beş altı yaşlarında mandolinle başladım müziğe.
Hmm.
Ortaokul yıllarında bir, bir süre bağlamayla uğraştım. Lise yıllarında uda geçtim. O yıldan beridir en ağırlıklı olarak ud çalmaktayım.
Besteler falan, e, kendi bestelerinizde büyük ihtimalle e, başladınız.
Var bestelerim, altı yedi tane bestem var. Bir tane de Van'la ilgili yaptım. Eğer arzu ederseniz bu bestemi de beraber çalıp söyleyelim.
Çok severek. Van'la ilgili kendi besteniz.
Van'la ilgili kendi bestem
E, duyuldu bu parça değil mi?
e, henüz duyulmadı.
Duyulmadı. O zaman arkadaşlar ilk defa Murat ve Paul'dan sizin besteniz.
Duyulmadı. Evet.
Haydi bakalım.
Yüreğim nasıl dayana, Van yerine cihan yana. Yüreğim nasıl dayana, Van yerine cihan yana. Her taşına bin can feda, can bir yana, Van bir yana.
Oo.
Her taşına bir can feda, can bir yana, Van bir yana. Can bir yana, can bir yana, Van bir, Van bir, Van bir yana. Can bir yana, can bir yana, Van bir, Van bir, Van bir yana.
Çok güzel. Şimdi tabii sen e, mandolinden girip ut sanki e, mahkam, bazı mahkamlı parçalar e, daha rahat çalınır e, utla.
Evet. Evet.
Başka sazlar çalın.
Violonsel e, bir miktarda çalmaktayım. Onun e, yaylı çalgıların sesi biraz daha etkilemekte beni zaman zaman.
Bunlar, bu, bu e, mesela bir parça yazdığı zaman neyle yazıyorsun? E, mesela violonselle yoksa utla.
Utla. Utla. Hakim olduğum çalgı ut.
Ama bir tane violonsel parçada bir örnek verelim arkadaşlarımıza.
Tabii. Ali Paşa türküsü bizim Van'ın milli marşı gibidir. Ali Paşa bin dokuz yüz sekiz yılında Ermeni komutanları tarafından Batum limanında e, bıçaklanarak şehit edilmiş Van valisidir. Bu anlamda bir devlet adamına e, yakılmış tek türküdür Türkiye'de. O özelliği vardır. Ölüm haberi Van'a gelince Vanlılar bu türküyü yakmıştır.
Hmm.
Zaten bin dokuz yüz on ile yirmi arası Van çok büyük acılar yaşamıştır.
Hı hı hı.
E, bu türkü de o günkü günlerdeki acıları anlatan bir türkümüz.
Anlatan.
Paşa giyer iki kürkü, biri sansar, biri tilki. Paşa giyer iki kürkü, biri sansar, biri tilki. Ali Paşa'yı vurdular, harap oldu Van'ın mülkü. Ali Paşa'yı vurdular, harap oldu Van'ın mülkü.
Çok güzel ya. Evet Muratcığım, teşekkür ederim. Ee, bak gördüğün gibi <laughs> bir çıkıyor rüzgar, bir bizi uçurmadan kapanış yapalım. Teşekkür ederim. Yolumuz devam.
Biz teşekkür ederiz ilimize geldiğiniz için. Her zaman bekleriz. Vanlıların en büyük özelliği de konukseverlikleridir. İnşallah sizi de e, mutlu bir şekilde göndeririz şehrimize.
Çok sağ ol kardeşim. Şimdi bir kapanış için beraber çalalım. Yolumuz devam ederken ne çalalım?
Tamam. Masa üstünde testi olur mu?
Bu da hareketli bir parça.
Hareketli güzel bir türkümüzdür.
Güzel bir Van türküsü.
Evet.
Ben gireyim o zaman.
Masa üstünde testi, ha haninna, kemer belimi kesti, ha haninna, sıladaki sevdiğim, ha haninna, şimdi aklıma düştü Şengül ninna, sıladaki sevdiğim, ha haninna, şimdi aklıma düştü Şengül ninna.